Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 27 Ekim Salı günü akşam 8.40 sularındayız. Gümüş analizi videosuna başlıyoruz sizlerle beraber. Dün ne söylemiştik? Gümüş gram onsa rağmen yükseliyor. 6.47 hedefimiz söz konusu olabilir. Burada da 6.38'lerin önemi var diye anlatmıştık. Şimdi sizlerle beraber bugünkü durumu değerlendireceğiz. Evet, öncelikle ons tarafından başlayalım. Öncelikle ons sinyal tablomuzu açıyorum. Bizim 25.3 ve 25.5 hedeflerimiz vardı. Bizi 4-5 gün öncesinden takip edenler bilir. Bu hedefe geldikten sonra zorlanmaya başladık. Onun üzerinde kapanış yapamayınca aşağı doğru geldik. Ve 24.7'den de düşüşün teyitlendiğini size aktarmıştık ve aşağıya doğru geldik. 24 dolarlarda da bir desteğimizin olduğunu da dünkü videoda da bahsetmiştik. Önceki videoda da bahsetmiştik arkadaşlar. Oralardan yukarı doğru dönmeye başladık şu an. Şimdi ilk sinyali, ilk yeşil mumu burada görüyorsunuz. Şimdi bunun detaylarına gireceğiz. Evet, ons gümüşe geçiyorum ben analiz tarafına. Evet, burada yine klasik olarak yaptığımız analizlerimizin tutarlı olması mahiyetinde şöyle bir üstten ve alttan destek noktalarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Burada oturduğunu görüyorum ve 24 dolarların burada destek olduğunu dün ve bugün görüyorsunuz. Ve yukarı doğru bir toparlanma söz konusu arkadaşlar. Ancak şu an için bu iyimser bir durum olsa da şu düşüş kanalı içerisinden henüz kurtulamadık arkadaşlar. Ben bunun için yarın olabileceğini düşünüyorum. Bu yukarı doğru toparlanmanın devamının gelebileceğini düşünüyorum. Ve yarın <clears throat> yükseliş hareketine geçersek bunun sizlere bilgisini vermeye çalışacağız. Ve 1, 2, 3, 4, 5. hareket bakın tam tepeye gitmedi. Tekrar dibe geldi. Şimdi buradan tekrardan toparlayıp yukarı doğru gidecek mi? Yoksa burada yine takılıp aşağı doğru giderse bu sefer kanalın daha alt noktalarına doğru sarkma söz konusu olabilir diye 21-22 dolarları diye konuşmuştuk dünkü videoda. Şimdi bu durumda arkadaşlar bir yukarı doğru toparlanma var. 4 saatlik ve 5 saatlik grafiğe baktığımızda da büyük ihtimal orada yükseliş sinyali gelmiştir. Evet, burada arkadaşlar yükseliş tarafına 4 saatlikte 5 saatlikte geçtiğimizi görüyorum ben. Nereden? 24.3'lerden 4 saatlik ve 5 saatlik grafikte geçtiğimizi görüyorum ama burada geçmemiz gereken noktanın ben 24.7 civarında bir seviye olduğunu düşünüyorum. Bu seviye aşılırsa eğer o zaman yükseliş hareketine geçeriz. 25 ve 25.3'ler bizim hedefimiz olur. Yarın o yüzden yükseliş hareketine geçmek için kırılım günümüz olabilir arkadaşlar. O yüzden takip etmenizi size öneririm. <clears throat> Şimdi gram tarafına geçiyorum.
Önce gram gümüş sinyal tablomuza bakalım. Bizim en son sinyalimiz yeni başlamıştık artık sinyalleri vermeye ama 6.16'dan yükseliş sinyalimiz gelmişti ve yukarı doğru hareketimiz devam ediyor arkadaşlar. Aşağı doğru sarkmalar olsa da analiz sistemimiz herhangi bir düşüş sinyali yaratmamıştı ve bugün gördüğümüz en yüksek nokta 6.45. Dünkü videoda ne söylemiştik? 6.47'ler neredeyse dünkü seviye verdiğimiz seviye hedefe yaklaşmış durumdayız. Şimdi bu analiz tarafına geçip bu durumu değerlendireceğiz. Gram gümüş. Evet. Dünkü yazdığımız notlar burada arkadaşlar. <clears throat> Ons gümüşte 24.7'den Cuma günü düşüş teyitlendi demişiz. 25.3'lerden düştük. Altta destek 24 dolar demişiz. Dünkü videoda sözlerimizi böyle yapmıştık, böyle etmiştik demeye gerek yok. Dünkü videoyu açıp görenler buna bakabilir videonun sonundaki özete. 24 dolar, onun altında geçersek de 23.7 hatta 23.5 desteklerimizin olduğunu anlatmıştık. Gram gümüşte ise ons aşağı giderken arkadaşlar gram gümüşün yukarı doğru gideceğini tespit ettik. Hatta bir arkadaş 1 gramlık aklıyla bize dalga geçmeye çalışmış. Gümüş, ons gümüş aşağı giderken nasıl gram gümüş yukarı gidecek diye. Buyur arkadaşım, nasıl gittiğini sen de görüyorsun. Kanıtımız burada. Sana fazla söze gerek yok arkadaşlar. Ve dolardan dolayı arkadaşlar 6.38 üzerinde kapatırsak 6.45'lere doğru hızlı yükseliş olabilir demişim. Yani arkadaşlar bugünkü gördüğümüz en yüksek seviyede 6.44.5 yukarı yuvarlarsak 6.45'lere tam nokta atışı yaptığımızı düşünüyorum ve desteğimiz de 6.30'lar diye anlatmışız. Bakın bugün gördüğümüz en düşük seviyede 6.30'lar. Bakın burada yazıyor DL düşük. En düşük seviye 6.31.70, yani efsane bir analiz yaptığımızı ben düşünüyorum. Ve göstergelere baktığımızda gram gümüşte yukarı doğru hareketin devam ettiğini görüyoruz. RSI'da sert bir yükseliş var. Bizim burada 60 seviyesini geçersek 62 ve 65'lere doğru hareket etmemiz söz konusu olabilir. Şimdi peki yeni seviye neresi olabilir? Onu analiz etmeye çalışacağız. Burada tabii ki dünkü söylediğimiz gibi 6.47 üzerinde kapanmadıkça net bir şekilde şöyle bir çanağı yukarı kırmadıkça, ikili tepeyi kırmadıkça yukarı gitmemiz mümkün değil tabii ki. Burada geçmemiz gereken nokta 6.47. Onun üstündeki seviyeleri de şimdi tartışalım. Eğer yukarı doğru kırarsak. Şuradan şöyle bir Fibonacci'yi çektiğimizde <clears throat> şöyle bir üst noktada biz bu 6.35'lerin üzerinde kalırsak orta vadede 6.60'lara doğru gideceğimizi görüyorum ben. Öncelikle sonrasında da şöyle Fibonacci trend uzatmasıyla 6.45'lerin burada karşımıza çıktığını görüyorum. Ve orayı açtığımızda da yine 6.60'lar gözüküyor. Yani arkadaşlar 6.45, 6.47, bakın şurada da 6.47 tepesi var. Buraya gelirsek zaten ikili tepe yapmış olacağız. Yarın buranın test edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Oraları <clears throat> bizim geçmemiz durumda da 6.58'lere doğru hızlı bir hareket olacağını düşünüyorum. 6.58, 6.55 aralığına ve yükseliş hareketinin devam ettiğini de görüyoruz. Evet, artık çok fazla uzatmadan yavaş yavaş özetimizi yapalım. Ons gümüşte dedik ki <clears throat> şöyle açalım. Ons gümüşte 24.7'lerden başlayan düşüş artık yukarı doğru dönmeye başladı. Ancak henüz kabaca 24.7 dolar nokta, yani 24.7 dolar yükseliş tetikleyecek nokta diye kabaca düşünüyorum arkadaşlar. Onun geçilmesiyle beraber 25-25.3'ler bize yine direnç olacaktır. Gram altın, gram gümüşte pardon arkadaşlar. 6.45 hedefimiz nokta atışı ile geldi. 6.30 destek de mükemmel çalıştı. 6.45 üzerinde kapatırsak arkadaşlar 6.55 6.58 aralığını hedefleriz. Ancak 6.45 üzerinde kapatamazsak arkadaşlar alttaki 6.38 desteğine ineriz diye buraya yazayım arkadaşlar. Daha altta 6.32 civarında bir destek olduğunu, bir alt noktada da 10 olduğunu yazalım. Ve şu özeti de ben biraz görünür olması için şuraya çekmek istiyorum. Evet, sözlerimiz uçtu gitti arkadaşlar. Yazdıklarımız burada. Yarın bunları yine tartışacağız. Ben bunu kaydediyorum arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, analizimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yeni gelen arkadaşlar isterse abone olup zil tuşunu açabilir. Yandaki çan tuşuna basıp ve isteyenler de kanalımıza destek olmak isterse katıl butonuyla aylık üye olabilir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yarın inşallah görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.